Hadi Kerem, görüşürüz. Tamam. Kolay gelsin. Evet, bu çiçekten anneme götürmeyi düşünüyorum. Ama değişik bir kökü var. Ama şekil olarak da <coughs> çok değişik. Buraları tüylü böyle. Kökten tutar mı bilmiyorum. Evet, semizotları var. Evet, şurada bahçeli harika bir ev var. Eskiden beri hasta olmuşumdur bu eve. Her şey var. Bütün meyve ağaçları var. Şurada nar var. Geçen gün çekmiştim. Ve şurada nar var. Üzerinde de var. <laughs> Şimşirler var. Evet. Evet, şimşiri sulayın dedim. Kuruydu dibi. Hiç su vermemişler. Bunu kurutmuşlar zaten. Söyleye söyleye dilimde tüy bitti. En sonunda geçen hafta su, pazartesi günü sulatmayı başardım yani. Dedim şu olsun ölmesin dedim. Evet. Evet, burada burası Lazların mahallesi. Burada bir hurma ağacı var. Bizim kapının önündeki Trabzon hurmasından. Çok enteresan bir özelliği var. Hurma da ilk bakışta yokmuş gibi gözüküyor. Fakat bazı dallarda sekiz dokuz tane topak şeklinde olmuş. Mesela buradaki gibi. Bakın bak, topak şeklinde olmuş. Bakıyorsunuz yok zannediyorsunuz. Şurada bakın topak şeklinde, bak dokuz tane topak şeklinde olmuş. Çok enteresan. Ondan sonra yine yok zannediyorsunuz. Yine yok zannediyorsunuz. Bakıyorsunuz başka bir yerde topak şeklinde olmuş. Bak ta, tepede dokuz tane topak şeklinde olmuş. Şöyle yakına alayım. Görüyor musunuz böyle topak topak bazı yerlerde. Yine şurada bakın tam şu uçta bakın topak şeklinde olmuş. Tam on tane topak şeklinde. Bakın gördünüz mü? Çok enteresan. Hurmada yok zannediyorsunuz. Bazı dallarda dokuz on tane topak topak var. Evet. Hızlı bir şekilde çekeyim. Bu da armut. Evet, dibine dökülüyor. Armut. Ya burada üzüm var. Ve fındık var. Evet. Evet, burada defne ağacı ve incir, kara incir. Evet, bu şurada harika bir gül açmış. Harika bir gül açmış. Adam bütün tam teknik. Bunları geçen gün çekmiştim. Bir daha çekeyim. Güzel bir giriş kapısı var. Böyle bir tane sarı çam dikmişler. Üzerine nar dolu.
Nar, narlar bayağı üzerinde kızarmaya başlamış. Şu kara incir, ayva var şurada. İncirler dibine dökülüyor. Fakat başkasının olduğu için elimizi süremiyoruz. Şuna bak. Pat pat dibine dökülüyor ve böyle ne oluyor? Pestil oluyor. Dibinde. Şuna bak, kara kara incirler, üzeri incir dolu. Görüyorsunuz bak. Yarılmış, üzeri incir dolu. Burada sağlık ocağının inciri. O da kara incir. Yine burada Trabzon hurması var. Evet, buradan doğru. Evet, buradan doğru gidiyoruz. Burada yedi Emin kurt köpekleri var. Birisi burada. Pişt, pişt. Bak nasıl bakıyor. Ya bak. Bakışlara bak. Evet, geçen gün çekmiştim şu arabayı. Jiletli teller var burada. Arabayı görüyorsunuz, Kia'nın durumunu. Tampon mampon düşmüş. Oo, Linea'ya bak. Bu yeni gelmişler. Ön taraf gitmiş. Evet. Makyajlı kasa Linea. Üzerine port bagaj koymuşlar bir tane. Palio. Volkswagen. Volkswagen neydi bu? Touran mı? Evet. Bu şekilde. Evet. Sultan yüz kırk beş S ne halde görüyorsunuz. Böyle burası. Yine burada sağlık ocağının bahçesinde yine bir incir var. Burası, burası Verem Savaş. Burada bir dut ağacı var. Buralar böyle. Sultan Orhan Mahallesi Lazlardan dolayı yemyeşil ve her türlü meyve var. Evet, uzun bir çekim oldu. Kapatıyorum.